Sabah sporunda gelişmeleri aktardık. Her zaman olduğu gibi konuğumuzla devam ediyoruz. Bugün Nevzat Dindar bizlerle birlikte. Nevzat, günaydın, hoş geldin.
Merhabalar, günaydın, hoş bulduk.
Ben bugün sohbetimize arkadaşımız, değerli meslektaşımız Emre Gönlüşen'le başlamak istiyorum. Çok değerli bir arkadaşımızı, çok değerli bir meslektaşımızı Emre Gönlüşen'i maalesef kaybettik. Pozitif enerjisini, hayat enerjisini, güler yüzünü, işine duyduğu sevgiyi, kendine has esprilerini hiçbir zaman unutmayacağımız bir arkadaşımız. Tüm Aspor ailesi olarak Emre Gönlüşen'e biz Allah'tan rahmet diliyoruz öncelikle. Ailesine de sevenlerine de tabii ki başsağlığı diliyoruz. Bugün haftaya maalesef bu haberle biraz üzgün başlıyoruz. Sen de mutlaka bir şeyler söyleyeceksindir. Ben açıkçası Emre'yi tanıdığım için çok çok şanslı hissediyorum kendimi. Hiçbir zaman unutmayacağız onu.
Evet, ya benim çok şeyim yoktu yani, bir yakınlığım yoktu ama yani sonuçta meslektaşımızdı. Bazen deplasmanlara gittiğimizde uçakta selamlaştığımız bir dostumuz, bir arkadaşımız, meslektaşımızdı. Açıkçası insan üzülüyor. Genç yaşta her kayıp insanı üzer. Kendi camiamızdan olması ve toplumun her kesimin verdiği reaksiyon ne kadar çok dostunun olduğunu gösteriyor.
Evet.
Bu çok önemli. Ben mesela yani işte 2020-2021 Emre Gönlüşen sezonu hani bir şey oldu böyle hani
Bir anda herkesin birleştiği bir çağrı oldu, evet.
genelde gazeteciler, televizyoncular bu işte biraz böyle hani ötekileştiriliyor sanki yani bu futbol arenasında, futbol ortamında. Ama herkes burada birleşti. Bence bu çok önemli bir şey. Yani ve güzel bir şey. Bu şekilde anılmak güzel bir şey. Akşam mesela şeyi izledim. Beşiktaş, onu birazdan konuşuruz.
Hı hı.
Beşiktaş Bırakmam Seni kampanyasını izledim.
Evet, evet.
Oraya mesela katılan Kabataş Vakfı'nın değerli başkanı, şimdi ismini şey yapamadım, kusura bakmayın, belki onu birazdan söyleriz. İki çocuğunun eğitim masraflarını üstlenmesi, Emre'nin iki çocuğunun Beşiktaş Koleji'nde okuyacak olması ya hakikaten insanı gururlandırıyor ve duygusal bir ortam oluştu.
Okuyacaklar, evet.
O da güzel bir şey. Acı bir şey yani sonuçta yakalandığı hastalığa rağmen
Hayat enerjisini, pozitif enerjisini hiç kaybetmedi, hiç vazgeçmedi.
yaşam kesinlikle hiç vazgeçmedi. Yani bir kenara çekilip vazgeçmedi. Yani bu bence çok özel bir şeydi.
Tabii ki biz Emre'yi hiçbir zaman unutmayacağız ama sosyal medyada başlatılan o çağrıyı biz de en azından kendi adımıza bir kez daha burada tekrarlayalım.
Camiamızın, herkesin başı sağ olsun.
Emre Gönlüşen sezonu olursa 2020-2021 sezonu aslında ne kadar güzel olur. Her zaman onu anma fırsatı bulabiliriz biz de diyelim. Tekrar başımız sağ olsun diyelim. Ailesine de bir kez daha sabırlar dileyelim. Tabii böyle günlerde yayın yapmak zor. Ama başlayalım biz haberlerimize. Arkadaşlarımızdan rica edelim spor sayfalarının ana sayfalarını getirebilirsek ekranlara. Bakalım bugün gündemde ne gibi haberler varmış, detaylarına gireceğimiz. Fotomaç ve Fanatik gazetelerine bakıyoruz her zaman olduğu gibi. Fotomaç gazetesinde Fener 3 koldan başlığını görüyoruz. Smolov, Akpom ve Seferovic isimleri gündemde. Detaylarına bakacağız. Aslan Ramirez başlığını görüyoruz. Galatasaray'ın transfer gündemindeki isimler. Omar'dan yine aynı şekilde bahsedeceğiz. Bugün açıklanması muhtemel olan isimleri yine Nevzat Dindar'la konuşacağız. Plaza ve Trondsen Trabzonspor'un yeni transferleri, aynı şekilde Wellington Beşiktaş'ta, bu haberlerin detaylarına gireceğiz. Fanatik gazetesine geçtiğimizde Aslan Kalu'yu bitiriyor başlığını görüyoruz. Süper Lig'in devleri Arjantin'in peşinde diyerek Sosa'nın hem Trabzonspor tarafından beklendiği, hem Fenerbahçe ile hem de Beşiktaş'ın da gündeminde olduğu haberlerini de aynı şekilde gazetelerde görüyoruz. Detaylara gireceğiz ama şöyle genel anlamda bir fotoğrafı çekersek Nevzat, nasıl bir transfer gündemi geçiyor? En azından açıklandığı, başladığı, resmen başladığı günden bugüne kadar.
İlginç, hareketli. Yani genel ortama bakacak olursak limit tartışmasıydı, şuydu buydu. Büyük bir kriz, yani kulüplerin normalde büyük bir krizde olduğunu bu sayfalara bakınca pek anlamıyorsunuz. Yani normalde kulüplerimiz sıkıntılı, hakikaten de sıkıntılı. Yani transfer yapacak durumda değiller.
Hı hı.
Ya da mantıklı hamlelerde bulunmak zorundalar. Ama bana en ilginç başlık Fener 3 koldan. Genelde 4 koldan <laughs> Fenerbahçe transfer operasyonuna girer. Bu da 3 koldan başladı. 3 transfer yabancı. Orası enteresan. Sosa keza öyle. Sosa konusunda da ya açıkçası Beşiktaş Atiba varken yani o belli bir yaş şeyini Atiba'ya ayırır diye tahmin ediyorum. Yani bir daha Sosa çok çok takımın yaş ortalaması yükselecek, orta sahada dinamizmi düşecek. Sosa Trabzon performans, son dönem performansı da çok olumlu değildi açıkçası.
Peki daha detaylı konuşacağız tabii ki ama genel anlamda şu anda transfer gündemi bu şekilde.
Ya genel anlamda şu şeye bakınca ben açıkçası kulüplerimizin çok da ekonomik problemde olmadığını, yani böyle bir limit sınırlaması olmadığını, galiba Türkiye Futbol Federasyonu'yla yapılacak, bugün yapılacak görüşmeden istedikleri limiti alacakları kanaatine varıyorum.
Hı hı.
Evet, tabii kiralık olarak düşünülen isimler de var. Bonservis elinde olan isimler de var. Ya da işte maaş anlamında biraz daha düşük maaşlara anlaşıldığını okuduğumuz isimler de var bu noktada. Belki maliyetler çok da yüksek değil. Galatasaray'la başlayalım hemen. Galatasaray sayfalarımızı ekrana getirebilirsek sarı kırmızılı takımın gündemine yavaş yavaş geçelim istiyorum ben. Şimdi Fotomaç'la başlayalım. Fotomaç gazetesinin ana sayfasında, Galatasaray sayfasında 10 numaraya yeni isim Gaston Ramirez haberini görüyoruz. Omar'dan yine bahsediliyor. Belhanda ile alakalı haberler var. Aktaracağız. Takvim gazetesine bakalım. Galatasaray'a Polonyalı sol açık Kamil transferinden bahsediyoruz. Emre'nin maliyeti var. Nevzat, aslında bu haberi sana detaylıca soracağım. Merak ettiğim bir haber. Fanatik'te Kalu'yu görüyoruz. Hürriyet'e baktığımızda da Falcao bonusu feda etmeli başlıklı bir haber var. Fotomaç'ın 8. sayfasıyla başlayalım. Sarı Kırmızılı takımı konuşmaya, Belhanda'yı göndermeye hazırlanan Sarı Kırmızılı kulüp hedefini belirledi. 10 numaraya yeni isim Gaston Ramirez. Galatasaray Götze'nin ardından Uruguaylı yıldızı da gündemine aldı. Sampdoria ile görüşmeler başlarken Ramirez'in Muslera'nın da etkisiyle Galatasaray'a evet diyeceği belirtiliyor. Ne dersin Gaston Ramirez için Nevzat?
Gaston Ramirez yani birkaç senedir böyle transfer döneminde adı Galatasaray'la anılan, deyim yerindeyse belli bir havuz vardır ve o havuzdan böyle her transfer döneminde alıp çıkarılıp yazılan isimlerden bir tanesi.
Hı hı. Her takımın böyle oyuncuları var aslında. Böyle her transfer döneminde gündeme gelen.
Yani Uruguaylı olması, 10 numara pozisyonu açıkçası kanat forvet özelliğinin bulunması Gaston Ramirez Galatasaray'a yakıştırmasına neden oluyor. Yani Muslera biraz Emre Belözoğlu'na galiba yani eğer Muslera etkisiyle derken de Emre Belözoğlu bu işlere artık hani futbolun son dönemecinde, artık son sezonunda girdi.
O göreve mi biraz soyunuyor yavaş yavaş acaba? Hı hı.
Belki de son aylarında girdi. Emre abi şeyi başladı, furyası diyelim.
Hı hı.
Özellikle Türk oyuncular üzerinde çok etkili. Muslera abisi de herhalde Galatasaray versiyonu. İşte o da Uruguaylı oyuncular üzerinde, özellikle Latin oyuncular üzerinde Muslera etkisini çok fazla biliyoruz. Hakikaten Muslera'nın çok...
Ama bunu da birkaç sezon öncesine kadar yine duyuyorduk. Yani Muslera'nın gündeme gelen özellikle Latin Amerikalı oyuncularla ilgili hep devreye girdiğini duyuyoruz zaman zaman.
Gaston Ramirez'i ben Gaston örnek, Falcao örnek, Saracchi.
Falcao en büyük örnek, evet. Evet.
Muslera'da da bu arada o potansiyeli buluyorum. Hem şey değil, antipatik de değil bu arada. Yani hem Galatasaraylıların hakikaten çok sevdiği, bütün takım taraftarlarının çok sevdiği bir isim.
Hı hı.
Hani mesela Galatasaray'da şöyle bir şey var. Ya tamam, Beğenir, genelde beğenmezler ama Emre Belözoğlu'nu eleştirirler. Ya onun karşılığı bizde yok şeyini yaparlar. Bir öz eleştirisini sisteminde bulunurlar genelde. Var. İşte Muslera. Yani Muslera'daki aidiyet duygusu Emre Belözoğlu ile kıyaslandığında Muslera'nın Galatasaray'da kazandığı kupa herhalde Emre Belözoğlu'nun Fenerbahçe kazandığının 3-4 misli falandır yani. Dolayısıyla Muslera kanalıyla gelecek oyunculara ben çok şey yapmam.
Hı.
Galatasaray açısından çok böyle soru işareti bakmam. Yani Muslera Galatasaray'ın kuruşunu da düşünecek bir profil. Yani Galatasaray'dan böyle arkadaş çevresine yer ayarlayacak, form ayarlayacak bir isim değildir.
Hı hı.
O anlamda eğer gerçekten Muslera kanalıyla bir oyuncu geliyorsa ben o oyuncudan bir kere yani olumlu bakarım.
Hı hı.
Dolayısıyla Gaston Ramirez'e de bu anlamda negatif bakmak istemiyorum. Beklemek lazım ama gerçekten Muslera kanalıyla olacaksa
Fayda.